Hayat yolculuğunda bazen öyle anlar olur ki insan kendini bir yaprak gibi rüzgarda savrulurken bulur. Anlamı yitiririz, neden ben diye sorarız. Peki ya o anlar? O anlar tam da onun bize uzattığı bir el, ilahi bir davet ise, gelin bugün hüznün o kalın perdelerini aralayalım ve ardındaki sırra, yani ilahi sevgiye doğru bir yolculuğa çıkalım. Şöyle bir durup düşünelim. Bu soruyu alıp kalbimizin en derin köşesine koyalım. Çünkü bazen en büyük imtihanlar en büyük lütufların habercisi olabilir. Hadi gelin şimdi birlikte bu sırrın kapısını aralayalım. Yolculuğumuzun ilk durağında insanın aklına pek de yatmayan bir sırla karşılaşıyoruz. Derin sevginin imtihanı. Yani nasıl olur da en yakıcı ıstırap, en şefkatli sevginin bir yansıması, bir tecellisi olabilir? Bakın ne deniyor. Allah bir kulunu çok derinlemesine severse o kuluna özel bir dert atar. Ama bu öyle sıradan bir zorluk değil. Hayır. Bu Rabbimizin en sevdiklerine, manevi olarak en yüksek makamlara tırmanmaları için açtığı özel, evet biraz dikenli ama bir o kadar da mübarek bir yol aslında. Ve bu dert öyle gelip geçen bir misafir gibi de değil. O, gece gündüz insanı inleten, ruhu adeta bir hamur gibi yoğuran, kalbi ateşte pişiren daimi bir yoldaş. Her an aldığımız her nefeste ruhu yeniden bambaşka bir şekilde şekillendiriyor. Peki bu ateş ruhu yakıp kül mü eder yoksa onu saflaştırıp pırıl pırıl bir altına mı dönüştürür? İşte şimdi hüznün o muazzam dönüştürücü gücüne, ruhun nasıl bir simyadan geçtiğine şahitlik edeceğiz. Bu öyle bir hal ki, kalp artık taştan bir kale olmaktan çıkıp her dokunuşla titreyen bir dert yumağı haline geliyor. Batan bir güneş, kanat çırpan bir kuş, bir çocuğun gülümsemesi, gördüğünüz her şey kalbinizin en ince teline dokunuyor, ruhunuzu titretiyor. Ve en sonunda kalpte biriken o mana, o duygu yoğunluğu taşıyor ve gözünden hüzün yağmurları boşanmaya başlıyor. Unutmayın, bu gözyaşları acının değil, ruhun arınmasının, kalbin rahmetle yıkanmasının bir işareti aslında. Yani bu gözyaşları bir son değil, tam tersi yepyeni bir başlangıç. Hüznün ateşiyle incelenen kalp önce hassaslaşıyor, sonra kendine ve bütün yaratılmışlara karşı şefkatle yani merhametle doluyor. Ve işte bu merhamet aklı ve kalbi kainatın sahibini düşünmeye, onun sanatını tefekkür etmeye yönlendiriyor. Hassasiyet, merhamet, tefekkür. Peki tüm bu yolculuğun varacağı son durak neresi? Bu dikenli yolda yeşeren en kıymetli meyve ne? Artık öyle bir noktaya gelinir ki kulun kendi iradesi neredeyse devreden çıkar. Kalp durmaksızın hüzün ve tefekkür üreten ilahi bir fabrikaya döner adeta. Artık her nefes bir duaya, her bakış bir yakarışa dönüşmüştür. Ve işte sırrın en can alıcı noktası tam da burası. Allah o kulun o dertli haliyle ettiği duadan çok hoşlanır.
Neden mi? Çünkü benliğin, kibrin, bütün o dünyavi maskelerin düştüğü tam o anda kul en saf, en aciz ve en samimi haliyle Rabbine yönelir. İşte o dua arş-ı alayı titretir.
İyi ama neden hüzünlü bir kalbin duası bu kadar kıymetli? Gelin bu hikmeti, manevi açlığın sırrını anlatan çok basit ama bir o kadar da derin bir benzetmeyle kavramaya çalışalım.
Şöyle bir düşünün, karnı tok, her şeye sahip bir insanın sofradaki şükrüyle, günlerdir aç olan birinin bir lokma ekmeğe yalvarışı bir olabilir mi? Mümkün değil. İşte maneviyat da tam olarak böyledir. Dertsizlikten kalbi tok olan ihtiyacını pek hissetmez. Ama hüznün ateşiyle ruhu acıkmış olan ona ne kadar muhtaç olduğunun her an farkındadır. İşte o dua en içten, en samimi, en makbul duadır.
Ve şimdi bu soruyu size emanet ediyorum. Belki de şu an yaşadığınız o hüzün, hayatınızdaki en samimi duanızın, ona en yakın olduğunuz anın kapısıdır. Ne dersiniz? Unutmayın, en karanlık geceler en parlak sabahlara gebedir. Rabbim hepimizin hüzünlerini kendine yaklaşmaya vesile kılsın.